Merhabalar, ben Tuğba Efeoğlu TURGUT. Bu haftaki Canlı Tuvaller programımıza hoş geldiniz. Bu haftaki konuğumuz Funda Bayraktaroğlu, İstanbul Bakırköy'den. Ee, Funda Hanım BİOENERJİ uzmanı. Bayanlar, e, hepiniz ekran başına diyelim. E, BİOENERJİ nedir, kimlere yapılır, nasıl uygulanılır, nasıl bir rahatlatma, sağlık açısından neler getirir, nasıl yapılması gerektiğini hepsini Funda Hanım'a tek tek soracağız. Funda Hanımcığım hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsınız?
Çok iyiyim. Siz nasılsınız?
Ben deyim, teşekkürler. Şimdi e, BİOENERJİ deyince biraz halkımızı bilgilendirmek istiyorum.
Hı hı.
BİOENERJİ çok müthiş bir şey. Yani kendim de bizzat e, <laughs> bana da <laughs> uyguladığı için biliyorum bunu. Öncelikle e, BİOENERJİ nedir?
BİOENERJİ yaşam şifasıdır, yaşam akımıdır. Bütün ama bütün hücreleri elektrikler bir arada tutar. Yani elektrik akımı bir arada tutar. Elektrikler demeyelim. Elektrik akımı bir arada tutar. Bu manyetik alanı meydana getiren her şey de bir arada durduğumuz nesnelere dönüşür. İnsan bedeni de dahil. BİOENERJİ de bunların içinden akan hayat akımıdır. Japonya'da ki, Çin'de çi deniyor. Ama tüm bildiğimiz gerçekten bir elektrik akımı oldu ve tüm canlılara hayat akımını devamlı olarak akıttı.
E, bu e, dünya çapında da bayağı bir e, biliniyor. Yani Türkiye'de fazla bilinmiyor ama e, dünya çapında bayağı bir BİOENERJİ deyince herkes böyle bir bilgili.
Evet. Evet. Hı hı. Evet.
E, BİOENERJİ kimlere uygulanır? Yani niçin biyoenerjiye başvururuz? Öyle söyleyeyim o zaman.
Şöyle diyelim, BİOENERJİ yeni doğmuş bebekten çok yaşlanmış insanlara uygulanabilir. Yani çok yaşlanmış insanlar için bir rakam söylemeyelim, yüz diyelim.
Evet.
Ee, doğumdan ölüme kadar olan tüm tüm insanlara uygulanabilir. Sadece gebeliğin ilk dört ayında uygulamak istemiyoruz. Çünkü e, BİOENERJİ uygulamaları sırasında enerji alanınızda ciddi değişiklikler olur vücudunuzda. Enerji dengelenmeleri de gebeliğin ilk dört ayı için risk teşkil edebilir. Dördüncü aydan sonra gebelere de uygulanabilir.
Anladım. Ee, şimdi BİOENERJİ e, nasıl çalışır, nasıl olur? Şimdi e, bilmiyoruz detaylarını, şimdi tek tek senden öğreneceğiz.
BİOENERJİ aslında vücudumuzda sürekli olarak çalışıyor. Tüm canlılar için bu geçerli.
O vücudumuzda var zaten.
Evet, vücudumuzda var. Normalde biyoenerjetik alanımız sağlıklıysa eğer, bedenimiz sağlıklı, biyoenerjetik alanımızı bozduysak ki mutlaka bozarız, o zaman da bazı arızalar meydana gelir. Nasıl olur? Ee, şu anda İstanbul'da metrobüse binmiş olmanız bile BİOENERJİ alanınızın bozulmasına kafi. Çünkü stres e, Hormon olarak kortizon salgılamanıza sebep olur. Kortizon aşırı salgılandığında vücudunuzdaki bazı organlarınız zarar görür. Bu zararlar da biyoenerjetik alanınızdan ne yazık ki kaynaklanıyor. Çünkü siz stres yaptıkça enerji alanınızda ciddi bir negatif enerji birikmesine sebep oluyorsunuz. Negatif enerji biriktikçe enerji bedeni dediğimiz auramızın incelmesine sebep oluyor. İncelen yer önce deliniyor, sonra yırtılıyor ve fizik beden hasta oluyor.
Ee, şey sağlık açısından da o zaman vücuda da zararı oluyor bu şekilde negatif yüklenmeler.
Ee, oluyor, evet. Yani sadece metrobüs gibi bir şeyle e, özdeşleştirmeyelim. Normal hayatımızın içinde gereksiz olarak yaşadığımız, kendi kendimize yaşadığımız heyecanlar, strese bağlı durumlar, çok acı kayıplar, onlar da enerji alanımızda çok ciddi hasara sebep oluyor. Alkol, sigara tüketimi, çok kötü beslenmek, gece uyumamak. Çünkü insan bedeni gece uyumak için programlanmış bir mekanizma.
Bunların hepsi tetikliyor diyelim.
Evet, tetikliyor ve daha sonra da fizik beden rahatsızlığına sebep oluyor.
Ee, şimdi biyoenerji e, bütün hastalıklara iyi geliyor mu yoksa e, bir şeyi var mı yani şuna, şu hastalığa, bu hastalığa değil?
Yok, şöyle düşünebilirsiniz. Beden sadece iskelet sisteminden yapılmış bir organizma değil. Biyoenerji insanın bedensel, duygusal, zihinsel, psikolojik ve enerjetik alanlarını dengeler. E böyle olduğu için de tüm rahatsızlıklara iyi gelir. Yeter ki iyi gelmesini istesin yaptıracak kişi. Yani bunda istemek de önemlidir. Sizi zorla doktora götürsem verdiği ilaçları içmeyeceksinizdir. Bu da onun gibidir. Eğer şifa bulmak amacınızsa, bunun için yaptırıyorsanız mutlaka şifa bulur yaptıran kişi.
Hı hı. E, Bunların evet e, şifa bulur. E, bunların şeyleri var mı yani mesela hmm, örnek veriyorum bir bel ağrım var.
Hı hı.
Bel ağrımda uygulama e, mesela seanslı olarak mı yapıyorsunuz?
Evet, evet. Seanslar maksimum kırk beş dakikayı bulur. Hiçbir şekilde hiçbir aparat kullanılmaz ya da e, söylenildiği gibi bazı ek takviyeler verilmez. Sadece o kişinin enerji alanını düzeltebilmek adına biz de bir takım enerji aktarımında bulunuruz. Gereksiz olan negatif enerjiyi süpürürüz. Olması gereken şekilde de enerji alanını bırakırız.
Anladım. Bunun mesela haftada bir kere ya da haftada iki kere sonuçlar nasıl oluyor? Yine e, tabii hastanın istemesi de demin bahsettiğiniz gibi o istemesi de düşüncesi de çok önemli ama
Hmm. Evet, evet. Yani biz şöyle tavsiye ediyoruz. Eğer fiziksel bir rahatsızlık varsa, gerçek bir organla ilgili bir rahatsızlık varsa mutlaka ilk üç gün üst üste yaptırılmasını tavsiye ediyoruz.
Daha sonra beşer gün arayla uygun görüldüğü kadar her iki taraf içinde devam edilmesini tavsiye ediyoruz. Şöyle de bir yanlış anlaşılma var. Sadece hastalananlar yaptırabilir diye düşünüyor. Öyle demeyelim. Son derece sağlık, beden sağlığı yerinde olan insanların da çok ciddi sıkıntıları var psikolojik olarak. Eğer mümkünse altı ayda bir negatif enerjinin tamamen süpürülüp temizlenmesi ve enerji alanının dengelenmesi için biyoenerji e, seansı yaptırmalarını tavsiye ediyoruz biz.
Evet, onu ben bahsedecektim. Ben mesela ben kendi adımdan e, bahsedeyim. E, ben de mesela çok yorgun olduğum zaman, yorgun hissettiğim zaman da e, sizin yardımınızla da biraz kendimi toparlama hissi oluyor.
Hı hı.
Bayağı bir o negatif e, enerjilerden kurtulmuş oluyorum vücuduma yüklenen.
Hı hı.
İster istemez yani hayat şartları da bir şekilde e, üst üste geliyor.
Evet.
Yorgun oluyor vücut. O yorgunluk da bayağı bir geçiyor yani <laughs> öyle söyleyeyim.
Ne güzel.
Ee, teşekkür ederim gerçekten. Bir de e, biyoenerjiyle sağlığımızı da koruyabiliyor muyuz? Yani olacaklara karşılık söyleyeyim.
Elbette. Evet, e, en azından şöyle diyebiliriz. Negatif enerji altında kalmadıysak, sürekli olarak bir e, adrenalin hormonu üretmiyorsak ya da kortizon üretmiyorsak, e, beden sağlığımızı bozacak bir şeylere e, meyletmiyorsak zaten bir hastalık olması söz konusu değil. Bizim e, baktığımız pencereden görünen kısım aslında hastalığın olmadığıdır. Hastalık yoktur. Beden bütünlüğünün bozulması vardır. Ee, çok stresli insanların e, bu strese bağlı ülseri vardır ya.
Evet.
E strese bağlı işte söylüyoruz ya.
Evet.
Yani
O da negatif elektriklenmeyle.
e tabii şimdi Helicobacter pylori yüzünden de ülser olabilir insan. Bu tıbbi bir şey yani bir bakteri sebep oluyor. Ama bu bakteriyi hiçbir sebeple bir yerden almamış insanların da ki şu anda ne yazık ki on iki yaşında çocukların bile ülseri olabiliyor. Aşırı strese maruz kalmak yüzünden ne yazık ki mide sinir ağında hasar meydana geliyor. İnsanların ikinci beynidir mideleri, tıbbi olarak kanıtlanmıştır, makaleleri yayınlanmıştır. Hatta ilk yayınlandığında bunu yayınlayan profesör aforoz edilmiştir akademik çevreler tarafından. Böyle bir şeyin mümkün olmayacağı söylenmiştir ve aynı akademi üyeleri tarafından da yedi sene sonra kabul edilmiştir. Haklı olduğu.
Aa,
Evet. Midenizle düşünüyorsunuz aslında. Yani şöyle bir örnek vereyim size. Çok stres altında kaldınız, mideniz bulanır ya da bağırsaklarınızda bir hareket olur değil mi?
evet, hep mideye vuruyor.
E, sindirim sistemi Vücudumuzdaki en çok sinir ağına sahip olan yer. Aşağı yukarı yüz milyar sinir ucu var midemizde. O yüzden aşık olanların midesinde kelebekler uçar ya, kelebek yok ama uçar orada, hissedersiniz uçtuğunu.
Evet.
Sinir ağı yapıyor bunu.
Ya bütün bütün her şey sinir ağlarıyla mideye bağlantı.
Evet. Evet.
Yani vücudumuzun içi çok bambaşka.
Evet, evet, evet. Yani çok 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 güzel bir organizma ama bozmakta e, insanoğlunun üstüne yok. Çünkü stres yapacak, kızacak çok şey mevcut ya da alkol, sigara gibi bazı bağımlılıklar da e, bütüncüllüğü bozuyor.
Tabii. <laughs>
Ama alkol ve sigara kullanan insanların da bir eksiği var. Onu kapatmak için yapıyor onu. Bizim yaptığımız terapilerde o eksiği tamir etmek. Yani bir şeyin bağımlılığına sebep...
Hepsi birbirine bağlantılı.
Evet, evet, hepsi birbirine bağlı.
Yani
Hepsi birbirine bağlı.
şöyle, şöyle de söyleyebiliriz. Ee, hastalıkların ya da stres, hep bütün her şey strese mi bağlı? Öyle söylesek.
E, ne yazık ki öyle.
Yani stresten de korunmak lazım.
Ne yazık ki öyle. Yani, yani tıp bile artık bunu ne yazık ki kabul etmiş durumda. Çünkü son on seneden beri teşhis konulamayan hastalıklar çığ gibi büyüdü.
Evet.
Literatürde de yok. Doktorların hepsi tek bir şeyi söyler, ağız birliği yapmış gibi. E, neden oluyor diye sorarsınız doktora, idiopatik der. İdiopatik tıp dilinde kaynağı belli olmayan demek. Bu sizi tatmin etti mi cevap olarak?
Hayır.
Kimseyi de tatmin etmiyor zaten.
Yani sebebi illa bir şey olması gerekiyor sebep olarak.
Çünkü stres, ama stresi eliyle tutamadığı için bilim adamları elle tutulup gözle görülemeyen şeyleri de veri olarak kabul etmedikleri için stresten olma durumunu da ne, ne yazık ki kabul etmiyorlar. Hayatı boyunca hiç sigara içmemiş insanların akciğerinden ölme olasılığı o kadar yüksek ki, daha doğrusu ölenler, olasılık demeyelim. Bu bir veri. Bir sürü insan hiç sigara içmediği halde, çok sağlıklı beslendiği halde akciğer kanserinden hayatını kaybetmiş durumda. Ama o insanların psikolojik ve duygusal alanlarına bir bakın. O hastalığı bilmeden çağırarak ne yazık ki hayatlarını kaybetmişler. Stres altında kalarak.
Evet, şeylerde de atalarımızda stres bütün hastalıkların başı derler ya.
E tabi, yani canını sıkma diye bir deyim var ya.
On...
Canını sıkma diye bir deyim var.
Çok pardon. Evet.
E can taşıdığınız kalbinizdeki can değil aslında, ondan bahsetmiyoruz.
İçine.
Can bu bedensel elektrik enerjinizin hakim olduğu alan. Can o, sizi canlı tutan, hayat dolu tutan. Canını sıkma, e sıkı can iyidir derler ya, inanmayın.
Kolay çıkmazlar. <laughs>
Yok yok, kolay çıkmaz ama eziyetle çıkar, o kısım doğru.
Orası öyle.
O yüzden canımızı mümkün olduğunca sıkmayacağız. Tabii İstanbul'da yaşarken nasıl olacak bilemedim ama.
İstanbul çok zor.
<laughs> Bilemedim ama.
Aynen. Bir, bir de şey var, biyoenerji e, hangi hastalıklar için uygulanır?
Hı hı.
Bir sürü sorular var böyle.
Evet, genelde en çok sorulan soru da bu kısım, e, hangi hastalığa uygulanır?
Ee, seni biraz
Bir kere migrende harikalar yaratıyor. Çünkü migrende aşırı baskılanmış ya da yeteneklerini ortaya serememiş insanlarda çoğunlukla oluyor.
çok iyi.
Migren atakları ciddi sorun yaratıyor iş hayatında, iş kayıplarına sebep oluyor ve tüm, tüm gezegenin başının derdi migren atakları, iş kaybı yüzünden.
Evet.
Migrende çok başarılı. Bunun dışında gerilim tipi baş ağrıları var. Migrenle bağlantısı olmayan, adı üstünde gerilim tipi olduğu için <laughs> gergin insanlarda oluyor.
Ne oluyor? Elektrik. <laughs> Elektrik yine başımıza dert.
Evet, çok çok onlarda da çok verimli. Ülser, gastrit ve sindirim sistemi hastalıklarında son derece başarılı. Çünkü e, bağırsak da mideye bağlı bir organ olduğu için sindirim sistemi bir kere arızalandı mı her zaman arızalanması ne yazık ki olası hale geliyor. Çünkü o denge bozuluyor. E, böbrek üstü bezleriyle ilgili bir durum söz konusu son yıllarda çok öfkeli ve öfkesi bastırılmış insanların böbrek hastası olduğu ispatlanmış durumda. Çoğunlukla, eğer genetik bir geçiş yoksa atadan.
Aa.
Genelde çok kızgın, çok öfkeli ama bir türlü dışa vuramamış insanlarda böbrek yetmezlikleri görülüyor. E, dolayısıyla yine e, ruhsal bir arıza söz konusu olduğu için hem ruhsal hem psikolojik denge bozuluyor. O dengeyi düzelttiğiniz zaman orada da ciddi iyileşme oluyor. Mesela kan basıncı bozuk herkesin Türkiye'de.
Evet.
Bir dikkat edelim, herkesin tansiyonu yüksek. E, çünkü genin tansiyonu yüksek.
<laughs>
Yani şey e, biraz gergin bir gen taşıyor Türk insanı. Gerilmeye de müsait. Her an gerilmeye de müsait.
Genlerimizde mi var acaba?
E, genlerimizde gerginlik var ama şimdi gerginliği olan insanların ille de tansiyon olur diye bir şey yok. Kötü beslenme de etkiliyor bunu.
Tabii.
Sigara içiciliği çok ciddi boyutta Türkiye'de. E, kadın erkek çocuk ne yazık ki fark etmiyor. E, bir sürü şeyi topladığınız zaman da kan basıncı <laughs> yükseliyor doğal olarak. O yüzden tansiyonla ilgili problemler var. Son yıllarda beyin kanaması çok görülüyor.
Evet, çok var.
E, çünkü bu kadar kötü şeyi bir de stres besliyor. Öyle olduğu zaman da bütün organizma kendi kontrolünü kaybediyor. Onlara da çok iyi gelir. Romatizmaya inanılmaz derecede iyi gelir.
Aa, romatizmaya da.
Romatizmaya gelir, daha da güzeli fibromiyaljiye çok iyi gelir. Fibromiyalji genelde kadınlarda görülüyor. yüzde yetmiş beş, erkeklerde biraz nadir görülüyor fibromiyalji. Fibromiyalji yumuşak doku romatizmasıdır aslında. Sırtta olmasının sebebi Gerilen insanların sırtındaki ağrıdır. Sırt sürekli kasılır.
Sıktığı zaman kasılır. Evet.
Kasları ve sinirleri bilmeden hiç farkında olmaz insan.
O bende de oluyor. Ben de şimdi direkt stres olduğu zaman sırtın
Stres altındayken sırtımızı hani dik tutmayla ilgili değildir. Böyle dikleşir sırtınız ama böyle kasılarak, girift bir şekilde iç içe girerek sertleşir. E bir müddet sonra da bütün kaslarınız ve sinir dokusu orada sıkışıp kaldığı için kronik ağrıya sebep olur. Herhangi bir tedavisi yok. Çünkü arıza burada.
kafa.
Evet, yani gerginlik yüzünden oluyor. Ha, hayatımız böyle güllük gülistanlık geçer mi? Geçmez. Ama neye ne kadar kızacağımızı bilirsek ve öfkelenmezsek.
Tabii.
Altın anahtar. Öfke ve kızgınlık farklı şeyler. Kızarsınız, bir iki saniye içinde kızgınlığınızı söylersiniz, bitti. Ama öfke kin gibi bir şeydir. İnsanı içten içe çürütür. Öfkelendiğiniz zaman bir iki saniye sürmez. Yakmak, yıkmak, dökmek, her şey öfkenin içindedir. E böyle bir şey yapınca da böyle güzel bir organizmayı zaten <coughs> yıkıp döktüğünüz anlamına gelir.
Çok pardon. Yani e, öfkemize de sinirimize de biraz daha
Neye öfkeleneceğinizi bilmeniz lazım. Yani öfkelenmek çok kolay olmamalı. Nasıl neye kızacağımızı bilmemiz gerekiyorsa öfke, öfke çok tehlikeli bir şey.
öfkeye de kontrol etmek lazım.
Kin tehlikeli bir şey. İnsan için çok tehlikeli bir şey.
Bir de şey var, e, siz sürekli eğitimlere de gidiyorsunuz bu e, biyoenerji ile ilgili.
Hı hı. Evet.
Türkiye'de e, kapanış olarak e, bağlatmak istiyorum. Türkiye'de biyoenerjiyi nasıl tarif edebilirsiniz?
Hı hı.
Yani e, nasıl yönlendirebilirsiniz halkımıza?
Nasıl tarif edebiliriz? Eğitim için. Hı hı.
Evet.
Şimdi ne yazık ki e, Türkiye'de biyoenerji ile ilgili gerçek bir okul, diploma alabileceğiniz bir okul yok. Özel eğitimler var e, ve Türkiye çok şanslı bir ülke bu konuda. Çünkü Rusya'da çok uzun yıllar, on yedi sene kadar Rusya ve diğer Türkiye Cumhuriyetlerde eğitim görmüş çok kıymetli bir öğretmen var. Benim de öğretmenimdir. Kulaklarını buradan çınlatıyorum. Ona sevgilerimi ve saygılarımı gönderiyorum. Sevgili Kenan Boyraz çok kıymetli bir öğretmendir. Herkesin öğrenebileceği bir eğitimdir bu. Yeter ki bu yolda ilerlemek isteyin. Yani amacınız sadece şifa kanalı olmak olsun. Maddi kazanç, şov yapmak ya da insanların zayıflıklarından faydalanmak olmasın.
Çok güzel söyledin. Ağzına sağlık. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Ee, bu hafta konuğumuz Funda Bayraktaroğlu'na çok teşekkür ederiz. Şimdi e, biyoenerji hakkında bizi bilgilendirdi. E, nasıl bir işlem olduğunu anlattı detaylı detaylı. İletişim bilgileri Funda Hanım'ın e, altta gözükecek. Siz de oradan ulaşabilirsiniz. E, Canlı Tuvaller programımız sona ermiş bulunmaktadır. Haftaya görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.